Sırat Köprüsü ile ilgili bilgi veren aynı itikada sahip iki tane hoca göstereceğim. Yalnız birinde kampanya var. Şimdi önce ikisini de bir izleyelim.
Sırat Köprüsü 15.000 senelik yoldur. 15.000! Kaç tane kaynak yazdım buraya. Hurafe anlatmıyorum sana. 5.000 sene tırmanıştır dedi. 5.000 sene düz gidiştir dedi. 5.000 sene de iniştir dedi.
İddianın bir tanesi bu.
1000 yıl diyor yokuş çıkacaksın. 1000 yıl. Sırat Köprüsü bu kadar sürecek. 1000 yıl yokuş yukarı gideceksin. 1000 yıl düz gideceksin. 1000 yılda yokuş aşağı ineceksin. Kaç bin etti? 3000 etti. Allah Allah. 3000 yıl sadece Sırat Köprüsü'nde bekleşeceğiz.
Ben olsam Halil Konakçı'nın tarafından gitmeye devam ederim. Orada kampanya var nasıl olsa. Ama Kur'an'da Sırat Köprüsü diye bir şey yok. Yani bunların hepsi tamamen uydurma. Ali İmran 78. Onlardan bir kısım kimseler de kitapta olmadığı halde kitaptan sanasınız diye kitabı dillerini eğip bükerek okurlar. Oysa o kitaptan değildir. Bu Allah katındandır diyorlar. Oysa o Allah'tan değildir. Allah adına bile bile yalan söylüyorlar.